Herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine sizlerle 2021 kış tahminimi paylaşmak istiyorum. Tahmini kısa ve öz tutacağım. Hazırladığım tahmin havalarinsesi.com adlı forum sitesinde de yer almaktadır. Tahminle ilgili sorunlarınız varsa bana bu forum aracılığıyla sorabilirsiniz. Ayrıca tüm hava olaylarını bu siteden takip edebilirsiniz. Meraklılarına duyurulur. Tahminde kullandığım parametreler sırasıyla QSC Biennial salınımı, El Nino Güney salınımı, Arktik Denizi buz miktarı ve Avrasya kar örtüsüdür. Ayrıca Climate Forecast System versiyon 2 yani iklim tahmin sisteminin hazırladığı hava tahmin haritaları ve Uluslar Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nin Amerika Birleşik Devletleri adına hazırladığı resmi tahminlerden de faydalanılmıştır. Bu tahminler spesifik olarak Türkiye coğrafyasına göre yorumlanarak ve geçmiş kış deneyimlerimden yola çıkılarak hava tahmini hazırlamada kullanılmıştır. Ek olarak anomalideki klimatoloji 2000-2020 yılı arasındadır. Yani bu yıllar arasında Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat ayındaki ortalama sıcaklıklar referans alınmıştır. Şimdi tahminimize geçelim. Kasım ayında ülkemizin büyük bir kesiminde sıcaklıklar mevsim normallerinin 1-2 derece altında seyredebilir. 18-24 Kasım aralığında tüm İç Anadolu, ülkemizin kuzey kesimlerindeki 1000 rakım üstü yerleşkelerde ve Doğu Anadolu'da mevsimin ilk kar yağışı gerçekleşebilir. Yani soğuk ve yağışlı bir Kasım ayı bizi bekliyor. Kasım ayının son 2 haftasından bahsediyorum tabi. Peki Aralık ayında ne olabilir? Aralık ayında ise ülkemizin kuzeydoğu kesiminde kış tam anlamıyla yaşanabilir. Özellikle son 3 yıldaki Aralık aylarıyla karşılaştırıldığında epey soğuk ve yağışlı geçebilir. Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinde sık sık soğuk hava atakları meydana gelebilir. Kar sınırı 400 metreye kadar düşebilir. Batı bölgelerde ise kısa süreli pastırma sıcakları yaşanabilir. Yani Aralık ayı kuzeydoğu kesimlerde mevsim normallerinin epey altında geçme ihtimali yüksek. Genel olarak değerlendirirsek Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'nun batısında sıcaklıklar ortalama üstü, yağışlar ise ortalama altı seyredebilir. İç Anadolu'nun doğusu ve Orta Karadeniz'de sıcaklıklar ortalamalarda, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ise sıcaklıklar ortalamadan 1-2 derece daha düşük seyredebilir. Şimdi Ocak ayına geçelim. Ocak ayında tüm bölgelerimiz Aralık ayından daha soğuk geçebilir. Denize yakın kıyı şehirlerimiz ilk etkili kar yağışını Ocak ayında alabilir. Fakat etkili soğuk hava ataklarından önce yüksek sıcaklıklar yaşanabilir. Özellikle batı bölgelerde uzun soluklu Azor yüksek basıncı gözlemlenebilir. Akabinde sert soğuklar ülkemizin en batısından en doğusuna kadar etkili olabilir. Akdeniz ve Ege kıyıları ortalamadan 1-2, diğer tüm bölgeler ortalamadan 2-3 derece düşük olabilir. Şubat ayındayız. Şubat ayında ise Marmara bölgesi hariç ülkemizin diğer bölgelerinde ortalamadan yüksek sıcaklıklar, ortalama altı yağışlar meydana gelebilir. Şubat ayında Sibirya termik yüksek basıncı aktifleşebilir. Kısa süreli olsa da Batı Avrupa'ya çok sert soğuklar getirebilir. Peki Mart ayı Mart ayını henüz değerlendirmedim. Onu da ileriki videolarda Mart ayına özel bir tahmininde video olarak yayınlayacağım. Şimdi genel olarak bir özet geçelim. Bu kış mevsiminde ülkemizin kuzey kesimleri önceki 5 yıla nazaran soğuk geçebilir. Özellikle Aralık ve Ocak aylarında etkili kar yağışları alabiliriz. Fakat batı bölgelerde kısa süreli pastırma sıcaklıkları da olabilir. Ama sanmayın ki bu kısa süreli pastırma sıcaklıkları kar yağmıyor anlamına geliyor. Hayır. Kar yağabilir. Özellikle bu pastırma sıcaklarının akabinde çok sert soğuklar ülkemizin en batısından en doğusuna kadar etkili olabilir. Bunu unutmayalım. Peki tüm dünyayı değerlendirirsek karşımıza nasıl bir tablo çıkar? Batı Amerika'da ortalama altı sıcaklıklar, Doğu Amerika'da ortalama üstü sıcaklıklar, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda negatif deniz seviyesine indirgenmiş basınç anomalileri, İngiltere civarında sık gerçekleşen fırtınalar, Azor yüksek basıncının etkisinde Batı ve Orta Avrupa, Aralık'la Rusya üzerinden güney enlemlere inen kutup soğukları. Yani son 3 yıla göre soğuk bir kış mevsimi bizi bekliyor. Barajlarımızdaki doluluk oranı artabilir. Özellikle küresel ısınmanın hissedildiği bu yıllarda bu cümleyi kurmak bile bana mutluluk ve heyecan getiriyor. Hatta Arktik bölgedeki buz miktarının azalması bu kış mevsimi biraz da olsa yavaşlayabilir. Bu kış mevsimini iyi değerlendirelim. Çünkü 2022 kışı çok sıcak geçebilir. Şu anki emareler o yönde.